Merhaba arkadaşlar.
Ben kameraya bak. Kamera şurada.
Bugün sizlerle birlikte dondurma almaya gidiyoruz. Bence hiç uzatmadan başlayalım.
Evet, hızlıca. Durun. Tamam, yapamadım ama bir şey olmaz. Arkadaşlar biliyorum çok güneş var. Biz şu an rahat göremiyorsunuz.
İnşallah
Açık. Açık açık. <laughs> Girdik arkadaşlar. Merve. Heh, girdik. Ne?
Bugün sizlerle dondurma alıyoruz.
Alışverişine çıkıyoruz.
Hadi o zaman dondurma almaya gidelim.
Evet, biz nereye bakıyoruz? Dondurmalara gidiyoruz arkadaşlar.
Bu şeyler rakı.
Kim var orada?
Arkadaşlar var.
Hani?
İyi.
Canlı yayın yapıyorsun.
Evet.
Şey, bu nugget ne kadar?
Bak orada 12.
12.
12, bizim 50 liramız var.
Tamam, 4 tane alabilirsiniz.
Oo.
4 tane.
Arkadaşlar 4 tane alabiliyormuşuz.
Biz 2 tane dondurma alacağız.
Çok iyi. 2 tane dondurma.
Çünkü biz iki kişiyiz. O zaman Çakıl
Bir de arkadaşlar. <laughs>
Çakıl bence şey alalım.
Ne?
Bence nugget alalım.
Tamam.
Nugget mı? Tamam. Nugget alıyoruz 2 tane. Arkadaşlar biz kameraya bakamıyoruz. Size böyle baksak olur mu? Yani böyle bakmaktan yerine böyle baksak olur mu? Çünkü ben size bakıyorum kameraya bakmasam. Şöyle. Arkadaşlar para üstü de bayağı geldi yani.
Şöyle.
Arkadaşlar.
Sen göster artık.
Tamam dur, göstermeyelim.
Bozuk paralar.
Evet. O ne? 1 lira mı?
Rakı iki tane, evet.
1 lira.
Ve rakılar bu şekilde.
5 ve 20.
Hadi o zaman parka gidip yiyelim.
Evet. Yiyelim. Sonra da videomuzu
Arkadaşlar özür dileriz. Bu arada canınız çekmez inşallah.
Yok yani.
Keşke burada olsanız da size de
Bak Merve oturma yerleri var. Sonra aa gel burada olsun. Burası.
Burası da pastaymış.
Bir şey olmaz o kadar da arkadaşlar için otururuz.
Şuradan şurada mı otursun?
Olur.
Neyse burada oturun.
Tamam arkadaşları ama dur Merve ters oturman lazım böyle. Arkadaşları buraya koyacağım çünkü. Değil mi arkadaşlar? Otur Merve, Merve
Tamam o zaman nasıl koyalım?
Şöyle.
Kucağımızı bir yere mi koysak?
De düşer düşer. Tamam bir şey olmaz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada size video çekmek için düşünmememiz lazım. Paralarımızı şuraya.
Hatta onları ağırlık yapalım.
Tamam. Arkadaşlar inşallah gerçekten Merve'nin dediği gibi canınız çekmez.
Siz de hemen bir alabilirsiniz dondurma.
Hı hı.
Siz şöyle bir alın. Nasıl?
Şu kameraya tutmam lazım.
Alın. Nam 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 nam.
Tamam. Arkadaşlar ışık çok vuruyordu. Merve öyle dursan olur mu böyle? Işık çok vuruyordu. Ben de böyle durayım.
Arkadaşlar siz de isterseniz dondurma alın bizim.
Merve açamadım ben.
Bana ver, ben açayım.
Tamam. Arkadaşlar habire kısa video çekiyorduk ya. Bir tık çok az belki uzun olabilir.
Al.
Çünkü niye biliyor musunuz? Çünkü yani şimdi eve giderken de çekeceğiz biz bu videoyu. Dondurma.
Evde bir kapatırız ya.
Evet kapatırız. Kesin kapatırız ama. Neyse arkadaşlar.
Biraz da parkta oynarken çekeceğiz kendimize.
Evet. Merve şöyle dur. Biraz evet. Arkadaşlarımıza çok şey geliyor. Çikolatalı yerinden mi başlasın? Ne?
Bana bu taraflarda.
Hı. Hı. Yerin. Biraz da bu tarafından yiyin. Biraz ısırdım ama şu tarafından yiyin.
Bu iki tarafla, bir tarafı kakao, bir tarafı karamelli mi vanilya mı?
Karamel. Bak benim karamelli bu tarafı. Nerede?
Kakao.
Evet göster kameraya. Kameraya bakın. Bakın farklı renk.
Tabii birazdan o kakaoluya gidecek.
Böyle.
Ben vanilya.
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 Karamele. Tamam. Ay şurası çok şey oldu. Neyse.
Bu arada siz ne yapıyorsunuz? Kaçın eğleniyor musunuz? Yaz tatiliniz nasıl geçti? Bizimki harika geçti. Yorumlara yazın nasıl geçti? Bizimki çok güzel geçti yaz tatilimiz.
Hatta biz yaz tatilinde Merve'lerle buluştuk. O da tesadüftü. Hı hı. Yani şurayı kapatmam lazım ama buraya ışık geliyor.
Burada güneş.
Burada da Merve. <laughs> Eriyor ya.
Ha. Şuradan güneş mi vuruyor? Bölgeni de vurmuyor da bölgeni de vuruyor.
Hı hı. Böyle gelince bu. Böyle gelince bu. Hı.
Lezzetli mi lezzetli?
Canlarım çekti bile.
Evet. Ama siz de alabilirsiniz video.
Hı hı. Marketin adı yok. Ucuz market.
Siz de alabilirsiniz. Rakım.
Hı hı.
Rakım mıydı adı ya?
Tost. Tost dondurma deseniz verirler.
Topa.
Ha.
Şuradaki en öndeki çocuğu görüyor musun mavi tişörtlü? O bize park bize kaldı çocuk.
Arkadaşlar anlatalım. Kısa bir şey anlatalım. Biz gelmiştik. Şakasına öyle park bize kaldı falan filan diyoruz. Birisi geldi. Dedi ki bize park size kalmadı biz de varız dedi. Çok sinirimizi bozdular. Sonra arkadaşları geldi. Biz de onlardan hiç korkmadık çünkü bizim de arkadaşlarımız var. Merve gelir misin şuraya?
Bu arada bakın biz şakasına diyoruz.
Hı hı.
Ama yani onlar da gerçek sanıyor.
Hı hı.
Yani bütün park yani evet gerçekten bize kalmadı yani. Böyle şeylere inanıyorlar mı?
Evet gerçekten ya kocaman olmuşlar. Böyle şeylere inanmasınlar.
Benim en sevdiğim taraf hangisi? Yorumlara yazın. Benim en sevdiğim taraf karamelli. Sizin en sevdiğim taraf neresi? Yorumlara yazın.
Benim de karamelli. Sizin en sevdiğiniz taraf hangisi? Çikolata, karamel hangisi? Arkadaşlar biz videomuzu bu kadar yapalım. Çünkü gerçekten biraz uzattığımızı düşünüyorum. Sizleri çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz.
Öptüm.
Bay bay.